Günaydın. Yağmurlu bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Baya bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyor. Koşur koşur çocukları okula bıraktım. Bayağı da bir ıslandık. Şemsiye olmasına rağmen. Uf, bayağı bir yağmur yağıyor. Şimdi bus terminaline gideceğim. Bus kartı yapacağım kendime. Yıllık 17 euro dolduruyorsunuz. Normal arabamız var ama ne olur ne olmaz o da bulunsun dedim. Okula gidip geliyorum. Bu yüzden koştur koştur gittiğim için bayağı bir nefes nefeseyim. Özür diliyorum. Bus terminaline gideceğim. Arkadaşlarım orada bekliyor. Kartımızı yapacağız. Daha sonra şey yapacağız. Oğlumun termini var. Oraya gideceğim. Normal kahvaltıya bana sözleşmiştik. Bana gidecektik. Ama işte saat 9.30-10 arası terminim var. Oğlumun okulu için. Mecbur oraya gideceğim. Koştur koştur koşturuyorum, bakalım nasıl olacak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bus terminaline gittik. Kart işlemlerini hallettik. Eve koşur koşur gittim. Bir kahve içtim. 40 dakika süren vardı. Bir kahve içtim. Lavaboyu, banyoyu falan yıkadım. İki odayı süpürdüm. Gerisini bıraktım. Hemen çıktım. Eşimi bekliyorum. Eşim de işten bir saatine izin aldı. Şimdi onu bekliyorum. Gelecek. Bir 5 dakikaya burada olur. Oğlumun terminine gideceğiz. Daha sonra çocukları okuldan alıp eve geleceğiz. Bugün okul yarım gün çünkü. Yemektir, temizliktir vesaire. İnşallah oralarda sizler için çekerim.
Evet arkadaşlar, biz dışarıdan geldik. Buraları toparladım. Eşim işe geçti. Bugün akşam yemeğine pirinç pilavı, salata, kazan kebabı düşünüyordum. Ama eşim et haşlama istedi. Et haşlama yaptım. Pirinç pilavı yaptım. Haşlamam hala pişiyor. Şöyle yanına bahçeden yeşil soğan, arkadaşımın bahçesinden şöyle klasik bir salata sosunu da yaptım. Sumak, salata sosu, tuz, azıcık nar ekşisi. Böyle bugünkü yemeğimiz bu. Eve geldikten sonra biraz buraları toparladım. Minişi uyuttum öğle uykusuna. Bayağı ıslanmıştı bugün yağmurda. Hastalanmasın diye üstünü değiştirdim. Yatırdım. Yeni uyandı. İçeride meyve yiyor onlar. Kardeşim de Colruyt'a gönderdim. Colruyt'ta patlıcanlarda indirim var. 1.29'a gelmişti. Közleyip buzluğa atacağım. Baba ganoush için, Ali Nazik için, bazen de kahvaltıya yumurtayla yemek için. Bizim Mardin'in vazgeçilmezidir. Kahvaltıda kızartırız onları böyle közlenmiş patlıcanları. Üstüne de yumurta kırarız. Harika bir tadı vardır. Tavsiye ederim sizlere. Bugün dediğim gibi bol terminli, bol koşuşturmalı bir gündü. Eşim yemeğe gelecek. Yemekten sonra annem yemekten sonra işe tekrar gidecek. Ben de banyo ve tuvaletin duvarlarını falan yıkayacağım bugün. Bayağıdır bir haftada derinlemesine temizlik yapıyorum. Bütün evin duvarlarını falan yıkadım, sildim, temizledim. Her hafta yaptığım iş ama günlük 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 yapıyorum. Mesela bir gün yatak odası, bir gün mutfak falan. Çünkü üç çocuklu bir anneyim. Çocuklarıma da zaman ayırmam lazım. Eşim işe gidiyor, kardeşim işe gidiyor. Geldiklerinde yemek hazır olması lazım. Ve ben bir işi, yani bütün evi bir günde bitirebilirim. Evim çok küçük ama günlere ayırdım. Hem daha rahat hem de aylık temizlik yapmıyorum. Haftadan hafta yaptığım için zorlanmıyorum da hemen temizliğim bitiyor. Çok düzenli bir şekilde. Efendim anneciğim. Ne istiyorsun? Ablanın yanına geç. İçeride hadi.
Dediğim gibi işte böyle bol koşuşturmacalı bir gün oldu. Termin çok olumlu geçti. %100 olumlu. Yarınki son terminde her şey açıklanacak Allah'ın izniyle. Yarın inşallah tekrar beraber oluruz. Size yeni aldığım halılarımı da göstereyim. Ben dün mutfağımı sildim. Duvarları falan yıkadım. Fırını temizledim. Buzluğumu sildim. Buzdolabımı falan sildim. Şöyle halımı da göstereyim. Yeni halılarım bunlar. Aachen'da, Almanya'da bir Türk marketinde 5 parça 100 euroya. İki tanesini yatak odasına koydum, küçük yolluk. Bir tanesini çocuk odasına, bir tanesini de buraya. Yarın oturma odasını silip bir tanesini de oturma odasına koyacağım. Çok güzel, ben beğendim. Rengi falan da çok hoş. Bugün benden bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü bol koşuşturmacalı bir gündü. Öğleden sonra da yemekten sonra da evi toparlayacağım için, tekrar duvarları falan yıkayacağım için rahat giyinmeyi tercih ediyorum temizlikte. Video çekemeyeceğim ondan dolayı. Yani şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Başka vlog ve videolarda görüşürüz inşallah.